Aha. Hayır hayır ölmek istemiyorum hemen durun. Abi ekibe mi denk geldik biz? Abi ekibe denk gelmeyelim. Time to upgrade my trade. Can't afford to fall behind. Durun oğlum hemen. Allah Allah. Oy. Oy takım geldi ya. Daha silah bile düzemedim doğru düzgün. iptal edelim şunu. SMG ile hallettim hepsini ya. Dur şimdi. Gel gel. Yalnız pompalıyı sevdim ha. Dur. Dur bakayım. Bu da aynısı. Alalım dostum. Alamıyorum. Birisi var. Aha bak, bu da. Target armor destroyed. Hunt them down. Gel. Artsa bak ya. Hay bir de kapıda bekliyor ya. <laughs>